Gazze'ye yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine yapılan saldırıyla ilgili görülen davanın on birinci duruşması İstanbul Adliyesi'nde yapıldı. yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne görülen davaya Mavi Marmara gemisinde hayatını kaybedenlerin yakınları da katıldı.
Vuslat yakınlaştı.
iki bin on yılında Gazze'ye yardım malzemesi taşımak için yola çıkmıştı Mavi Marmara gemisi. Tarihler otuz bir Mayıs'ı gösterdiğinde İsrail askerleri hem havadan hem de denizden gemiyi kuşatmış, gerçek mermilerle ateş açmış ve yardım malzemesi götüren on altı kişi bu saldırıda hayatını kaybetmişti.
Beyaz bayrak kaldırıyoruz, yine saldırıyorlar.
Saldırıyla ilgili devam eden Mavi Marmara davası on birinci duruşması İstanbul Adliyesi'nde gerçekleştirildi. yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davaya İ H H avukatları ve hayatını kaybedenlerin yakınları katıldı. Mavi Marmara davası avukatı Cihat Gökdemir, ellerindeki delilin İsrail tarafından alıkonulduğunu söyledi.
Gemideki tüm kamera kayıtlarımız, fotoğraflarımız ve diğer davayı etkileyecek delillerimiz İsrail'in elinde kaldı. Bu sebeple ceza davasında delil olarak daha çok bizzat mağduriyet yaşayanlar veya gemide arkadaşlarının yaşadığı mağduriyete şahit olanların ifadeleriyle geçiyor.
İ H H Başkanı Bülent Yıldırım ise İsrail'le ilişkilerin sıfıra inmesi mutluluk verici dedi.
İsrail'le ilişkilerin sıfıra inmesi bizim için mutluluk vericidir. Fakat şunu unutuyorlar. Bu mesele sadece Türkiye-İsrail meselesi değildir. Bu bir ümmet meselesidir. Bir insanlık meselesidir. Türkiye-İsrail ilişkilerine bakarak bu meseleyi daraltmak bizim hiç de uygun görmediğimiz, kabul etmediğimiz bir konudur.
Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonlar sürüyor. Kaynak Holding'le organik bağ olduğu belirlenen on dört şirkete daha kayyum atandı.